Herkese merhaba dostlar, kanalımıza ve yeni bir rank videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kendi hesabımda değilim. Bugün partnerimin hesabındayım, arkadaşımın hesabındayım, çocukluk arkadaşımın. Bugün on, o işte yarın okula gidecek, haberi yok tabi benim rank kastımdan. Ona sürpriz yapacağım arkadaşlar. Biraz rank kasacağım onun hesabında. Neyse, rank kasmamıza, videomuza geçelim. Bu videoya geçmeden önce bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın dostlar. Düştü çünkü abone olmalarımız falan. Yani biraz yükseltelim. İyi seyirler. Bir tane bot geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra galiba elmas üç olacağım. Şöyle ayaklarına sıkalım. Gidelim. beş bin puanımız var. Şu evleri bir geçelim. Bu evlerden sonra hareket ederiz. Kasıyor, çok fena kasıyor. Önümde. Tam buraya aldım. Evet. Hızlıca buraya geçmem lazım. Aa bak eğim kayıyor, gördün mü? Joystick'ten dolayı. Hızlıca şunu basayım. Tamam bak ben iki tane daha kalkan sipariş edeceğim. Şu bombayı sil. Hemen sipariş gönder. Ah, göstermeyecektim ben ya. Elmas üç olduk arkadaşlar. Yeni bir yeni bot mu diyeyim, bir tane oyuncu geldi. Gerçek oyuncu da olabilir. Bot mu? Arkadaşlar. Oy.
Nasıl vurdu beni oradan? Ben kafaya eğdim, nasıl vurabildi beni oradan? Ya ben kafaya eğdim ama beni nasıl vurabildi oradan ya? Ya kafaya eğdim ama ben ya. Artı bir aldım. Lobiye döneyim. Nasıl vurabilir beni oradan ya? Arkadaşlar aşırı uykum var. Arkadaşın hesabına yarın kasmaya devam edeceğim. Şşş, ama siz hala aynı videoda göreceksiniz zaten. X'i üç dur pardon, şunu sil. Ee, şu bot mu gerçek oyuncu mu? Botmuş. Aa, bot da üst seviye kaldı. Gerçek oyuncu. Evet. Jack Sparrow de hayata veda ediyor. Severdik be Jack. Kasmaktan artık oynayamıyorum. Oy. Keklik gibi avladım valla. Hasar saymıyor. Kur artık kalkanı kur, öleceğim kur. Ya buna niye hasar saymıyor? Burada abi. Ya niye mermi değiştirmeye basıyorsun? Niye niye? Salak çocuk. Adama hasar saymıyor ya. Ya oyunun bug'ına bak ya. Böyle bug'lar yüzünden kaç defa eksi yedim ben. <sighs> Artık kaç almıştık bakalım. Abi niye çıkıyorsun ki? Niye basıyorsun ki? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Artı beş bile alamamışız neredeyse. on altı almışız.
Sürekli red zone'u bana atıyor zaten. Ölmeyelim de red zone'a eksi yeriz şimdi daha. Onu bacını. Tamam. Tamam, o gitti. Tamam, onun da canı bir. Oğlum donuyor oyun ya. Ananı avradını, bunlar kaç kişi ya? Binamı ele geçirdiler bak hele. Bunu nakavt etmem lazım. Bandaj dönüyor.
Aha. Demek ki bunlar birleşikmiş. Nasıl çıktım lan ben bunların arasından? Oy, zevkliydi bak bu maç. Bu bana kalkan olacak.
Aman. Ya pusmayın ya. Ya yattığı yere bakar mısınız arkadaşlar ya? Artı kaç aldık? yirmi aldık. Dostlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.